Kıl dönmesi yani pilonidal sinüs tedavisinde EPSIT endoskopik olarak kıl dönmesinin tedavi edilmesidir. Bir ameliyat yöntemidir. Ameliyathanede yapılır. Kılların girdiği, daha sonrasında içerideki akıntının çıktığı o deliklerden içeri girerek sinüs denen kılların içinde bulunduğu odacığın görüntülenmesini sağlar. üç milimlik ince uzun kameralarla yapılır. Direkt görüş altında kıllar temizlenir. Kılların dokuda yarattığı e, fibrozis dediğimiz, granülasyon dokusu dediğimiz o odacığın duvarları diyebileceğim enfekte dokular temizlenir. Bunlar temizlendikten sonra o küçük delikten tekrar dışarı çıkılır ve bu yakma sonucu yara iyileşerek odacık kapanır. Oldukça etkili bir yöntemdir. Açık ameliyata göre daha az ağrı, daha hızlı sürede iyileşme ve daha rahat, daha konforlu bir tedavi sunar.